Merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine Migros'u sizler için gezmeye çalışacağım. Şöyle, bunlar geçen sefer gösterdiğim orkideler. Bu çift dallı beyaz orkideler yüz yirmi dokuz lira. Birazcık kötü olmaya başlamışlar. Bu tek dallı renkli olanlar seksen dokuz doksan lira. Böyle mix yapmışlar arkadaşlar. Aa, bunu alabiliriz biz. Bu Euphorbia. Süt ağacı bu. Şöyle birçok çeşitte bitki koymuşlar arkadaşlar. Fiyatı dokuz doksan hepsinin. Evet. Şöyle daha burada var Euphorbialar, süt ağaçları. Bunlardan alabiliriz. Şöyle ben size göstereyim. Şunlar şöyle peperomia galiba. Burada telgraflar var. Şöyle potoslar var. Şuradaki nasıl?
Buradaki de güzel.
Bak bu da güzel. Böyle yine peperomialar var.
Şuna bak.
Bu ne acaba? Şunu bir çıkarır mısın? Bu neymiş? Bakalım bir.
Sanki Dua çiçeğine benziyor.
Yok.
Yanında yazmıyor.
Ee, evet yazmıyor.
Şöyle gösterelim.
Şöyle bir değişik geldi. Ne acaba bu diye.
Bilenler yorumlara yazsın.
<laughs> Değil mi? Aynen. Bilenler yoruma yazsınlar. Şöyle peperomia çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle değişik bir şey var. Bunu bilmiyorum. Burada singonium melek, melek kanatları var.
Bunu göstereyim istersen, bayağı güzelmiş.
Evet.
Yaprak çeşidine baksana.
Şöyle bayağı güzel.
Güzel.
Burada kurdele çiçekleri var. Bu da kenarları böyle beyaz şeritli olanlar. Bunlar yine güzel. Potoslar var. Golden potoslar. Şöyle.
Çıkartayım ister misin?
Burada begonyalar var. Rex begonyalar var. Evet, onu da çıkartalım, gösterelim.
Şöyle çıkartalım. Yakından gösterelim.
Şöyle. Rex begonyalar bunlar arkadaşlar. Şöyle saksının boyutunu da görüyorsunuz. Galiba on ikilik falan oluyor bu, bilmiyorum tamam mı?
Evet.
Aa, şey de var. Şirek kulağı. <laughs> Kaktüs mü sukulent mi? Bu da böyle bir tür. Hepsini tek tek çıkarıp göstermeyeceğim.
Bu da önemli olanlar birer tane örnek olarak.
Şöyle dikkatimi çekenler. Paşa kılıçları. Büyük ihtimal bunlar bodur olanlar.
Hmm.
Şöyle yine süt ağaçlarından var.
Bak.
Şöyle bir e, çeşit var.
Bak şunun yaprağı çok büyük. Bunun yaprağı çok güzel.
Evet.
Boyutları falan bayağı güzel bunun.
Çok güzel potoslar.
Fotosunu aynen.
Şöyle yine telgraflar, peperomiyalar.
Ha bak şu var farklı.
Evet, onu gösterdim. Şöyle kılıçlar.
Şimdi biz bunu mu alalım?
O da çok güzel. Bir de şuradaki de çok güzeldi. Bir ikisini karşılaştırıp alabiliriz.
Tamam. Ben bunları alayım, ayırayım.
Şöyle.
Seni seçtiğin daha güzel. Seni seçtiğin daha güzel.
O mu daha güzel? Tut bakayım yan yana.
Kameraya da göster şöyle kamerada. Bence bu daha güzel.
Bence bu daha güzel.
Neden? Bunun boyu daha uzun, yaprakları daha fazla.
Ha tamam, o zaman alalım.
Bu daha güzel bence.
Tamam.
Ben beğendim.
Şöyle tekrar bir şey yapayım. Bayağı burası büyük.
Bu şundan, bundan alalım.
on lira. Ondan yok. Rex Begonya'yı gösteriyor. Burada fesleğenler var. Yine geçen sefer vardı.
Bir tane de fesleğen alalım ya. Bir tane de fesleğen alalım.
Onlar aşkım tanem yazın dayanmıyor. Burada menekşeler var.
Aa, menekşeler var.
Çok güzel. Yaprakları ama renkleri belli değil.
on, on yedi liraymış. Şurada.
Şöyle bazılarının renkleri belli, morlar. Diğerleri belli değil.
Şurada var bak.
Fiyatı on altı doksan. Fiyatı uygun geldi bana.
Aynen gayet. Çok güzel moru var.
Tek katlı değil, böyle katlı katlı. Gerçekten çok güzelmiş.
Aa. Devam et.
Şöyle yine burada lavanta falan diyor. Onlar bitmişler. Bu şeflera.
Lavanta bitmiş.
Bunların da şöyle saksıları boyutlarını göstereyim. Şeflera elli dokuz doksan.
Hmm.
Burada böyle. Bunun ismini bilmiyorum.
Taflan.
Taflan kırk dokuz doksan. Burada barış çiçeği var.
Evet, Barış seksen lira.
seksen lira. Burada keman kauçuk
O elli lira.
elli.
Bambio.
Kratonlar yetmiş dokuz doksan. Yine geçen sefer vardı. Bu yukalar vardı.
Evet, Areka.
Areka. Ya bunların bunların büyükleri çok güzel oluyor ya gerçekten.
Areka yüz elli T L. Evet. Margarita.
Evet, marginata yetmiş dokuz doksan.
Marginata yani.
Kauçuk doksan dokuz. Zamya var. Aa, bu bu doğa çiçekleri o kadar güzel ki.
Bunun fiyatı ne kadarmış?
Gerçekten aşırı güzel.
yüz otuz T L.
Bu zamya, bu dua çiçekleri de yüz altmış dokuz doksan.
Lamya. Varsa yüz yetmiş T L.
Evet. Bunlar geceleri kapanıyor arkadaşlar. Şöyle bordo yerlerini görürsünüz. Gündüzleri açılıyor güneşi gördükçe, güneş ışığını gördükçe.
Hmm. Çok güzel.
Şöyle arka tarafta daha var. Farklı çeşitleri. Burada salçeler var. Salçeler yüz altmış dokuz doksan.
Starliçe.
Saksı boyutu orta diyeyim. Yani evde alıp büyütülebilecek bir boyut. Şöyle yeni yaprak veriyor. Çok güzel.
Oo, çok farklı.
Evet.
Buradan devam edelim.
Benjamin var. Şurada yüz on dokuz doksan. Yukalar var. yüz dört yüz kırk dokuz.
Burada para ağacı da üç yüz yetmiş dokuz lira.
Bu tarafa gel, saksılar sonra göstereyim.
Şöyle, şöyle yine saksılar var.
Önce çiçekleri bitirelim.
Burada aloe veralar var arkadaşlar. Böyle yavrulu. Saksı boyutunu şöyle göstereyim. dokuz doksan. Fiyatı gayet uygun. Ee, zaten çok çabuk çoğalan, e, bir bitki. O yüzden hani
Evet, baksana şuna bak. Yani içinde, bak şunun içinde beş altı tane yavrusu var.
evet şöyle hep yavrulu.
Yani hep yavrulu. Gayet güzeller.
Yavrulu. O yüzden alabilirsiniz. Tesbihler var. Yine geçenki tesbihler büyük ihtimal.
Bak top top olanlar. Damla gibi değil bunlar.
Evet ama ortaları kurumuş.
Evet.
Geçen sefer de vardı bunlar. Bir kısmı geçen sefer vardı. Bir kısmı yeni gelmiş. Aa, begonyalar, Rex begonyalar.
Çok güzeller.
Bunların fiyatı kırk dokuz doksan.
elli.
Bakın burada başka renkte çeşitte yapraklar var. Şöyle bordolu falan.
Arkadan sardunyaları göster.
Ee, şuradan, şuradan şunları göstereyim ilk önce. Bunlar begonya otuz dört doksan. Bunların üzerine çiçekleri yok şuradakilerin. Bunlar kırk dokuz doksan.
Bunlar düz begonya.
Bunlar böyle şeker begonyaların, e, büyük halleri, öyle söyleyeyim size, şöyle gül gibi.
Çok tatlılar yok, kırmızı.
Evet evet çok güzel.
Bizim evdekine benziyor çiçeği.
Şöyle.
Bunlar bodur güller.
Bunlar da neymiş? Yeni yine cam güzeli. Şunlar da Bodrum papatyası on dokuz doksan. Bunların artık çiçekleri falan geçmiş tabii. Ee, burada sardunyalar var. Sakız sardunyalar on dokuz doksan. Normal alttakiler normal sardunya. Üsttekiler sakız sardunya. Aa, bunun rengi ne kadar güzel.
Ee, şu şöyle çıkartayım.
Değil mi? Yani çiçeği solmuş ama rengi çok güzel yani. Bunun rengi çok güzel. Şuradakinin rengi de böyle mor gibi. Bordo mu desem, vişne çürüğü mü desem. Bunun rengi de çok güzel.
Vişne çürüğüne daha çok benziyor.
Çok güzel bunun rengi de.
Aynen şu. Vişne çürüğüne çok benziyor baksana.
Evet.
Şurada da.
on dokuz doksan arkadaşlar. Renkleri çok güzel. Dikkatlice böyle bakarsanız. Yani zaman geçiyor ama yani hani bunlar zaten hani evde falan sürekli çiçek açan bitkiler.
Ortam sıcaklığı uygun oldukça.
Bunlar böyle nar çiçeği gibi rengi. Şöyle. Burada güller var. Onları şimdi göstereceğim. Bunlar normal bodur sardunyalar arkadaşlar. Yaprakları o kadar güzel ki.
Yaprakları çok güzel. Ve hani rengi de senin senin şeker pembesi.
Evet.
Bunu alalım mı?
Evet evet çok güzel. Çok güzel.
İster misin?
Vallahi bence alabiliriz.
Evde boş saksımız var. Bak yeni yeni şey de var. Yeni e, boncuk da veriyor.
Tomurcuk.
Tomurcuk da veriyor. Bence biz bunu alalım.
Bu bunun da çok güzel.
Yapraklar çünkü çok güzel baksana.
Yaprakları bunun da çok güzel.
Evet.
İkisini yan yana koyup bakabiliriz aslında.
Tamam.
Şöyle burada da bodur sardunyalar var arkadaşlar. Onların çiçekleri yok çok fazla.
Şunu da bir tutalım.
Bakın şöyle göstereyim.
Aynen, bu çok güzel.
Yaprakları çok güzel.
Ama bak mesela bunun şeyleri çıkmış. Çiçekleri artık ölüyor ama bunun şunun sıfır bir goncası var başta.
Bunun yaprakları da daha güzel.
Evet, bunun yaprakları daha canlı. Onun yaprakları kurumuş. Bu daha iyi.
Evet, bunu alabiliriz. Çok güzel.
Bu
Şu şey de çok güzel ya.
şu bodurgiller de çok güzel baksana.
Şu.
Siz de çiçekleri çok seviyorsunuz herhalde.
Çok seviyorum. YouTube kanalım var. Bir de oraya video çekiyorum.
Ha.
Hı hı. Bilgece ismi. Bakmak isterseniz. Hı hı.
Ha. E bakayım ben.
Evet, bakabilirsiniz. Bilgece diye yazarsanız. Evet evet. Sera gezileri falan düzenlediğim videolarım var. Oradan bakabilirsiniz.
Çok güzel.
Bunun rengini çok beğendim.
Böyle karı koca olarak ilgileniyoruz da seviyoruz çiçekleri.
Allah işinizi rast getirsin.
Sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz. Bunun rengi çok güzel.
Aynen. Onlardan mesela şu bak şu kırmızıdan mesela var evde çok güzel.
Burada güller var. Ev gülü bunlar.
Biz de öyle yani yaşıyor işte, deneye deneye öğreniyoruz biz de.
Şunların renkleri çok güzel.
Şu minik queenler de çok güzel. Baksana şu rengini canlı.
Sardunya farklı sardunya değil mi?
Bu abi normalde aynı ama bunun yaprakları desenli. Bunlar özel tür diye geçiyorlar bunlar. Bunlar da
Ben de aldım bir tane de çok seviyorum.
bunlar çok güzeller ve şeker çiçekleri de çok güzel açıyor. Bunlar cidden çok güzel.
Evet. Güneş ışığına göre renkleri değişiyor.
Evet.
Çiçekleri var.
Tabii.
Onlardan bir türlü bulamadım ben.
Size yeni tarif edebilirim. Biz biliyoruz.
<laughs>
Ya <laughs> sen videoya devam et hayatım.
Aynen, ben videoya devam edeyim. Şöyle burada kalanşolar var arkadaşlar.
Burada bir şey var. Bayındırı biliyorsunuz değil mi? Orada çiçek seraları var. Orada yağmur çiçeği Uğra yolunda Zengarden çiçek seraları.
<laughs> Çiçek severlerle karşılaşıyoruz. Şöyle rengi çok güzel.
Onlar da böyle bir sürü özel sardunya var.
Bunların fiyatı yazmıyor. Arka tarafta yazıyor olabilir. Oraya bakalım. Aa, burada daha menekşeler varmış. Menekşeler on altı doksan arkadaşlar. Şöyle e, saksılarını göstereyim. Saksılar çok büyük değil. Ama güzel renkler, böyle katlı desenler oluyor. Bak mesela bunun yaprak kenarları fırfırlı. Bir tane biraz önce baktığımız yerde katlı vardı. Katlı menekşe vardı. Aa, bunun rengi de çok güzel. Bakalım şurada güzel bir renk bulursak.
Bir abone daha kazandık.
<laughs> Arkadaşlar bin kişiye çok az kaldı. Siz de sevdiklerinize paylaşırsanız videolarımızı çok çok mutlu oluruz.
Arkada şeyler de var bak. Sukulentler var.
Tamam, onları da göstereyim. İlk önce şurayı bir göstereyim. Bunlar böyle beton saksı büyük ihtimal.
Sa- saksıları çok tatlı.
İşte böyle değişik değişik minik bitkiler var.
Şöyle bir tane kaktüs alalım mı ufak? Bundan yok bizde. Bunlar fiyatları ne kadarmış?
Bir, bir bakalım. Fiyatlarını ben de göremedim. Birazdan bakıp şey yapayım. Şöyle burada kaktüsler, sukulentler arkadaşlar. Şöyle mesela on altı doksan.
Hmm.
Şunlar yirmi üç doksan.
Evet. Şunlara bak.
Bu renkli olanlar yirmi dokuz doksan. Böyle boyuyorlar. Onu kalıcı değil. O aklınızda bulunsun.
Mükemmel.
Bunlar on üç doksan.
Burada minik kalanşolar var. on dokuz doksan. Diğerleri daha büyüktü. Büyük ihtimal fiyat farkı vardır. Şöyle bunların rengi de çok güzel. Şu turuncunun falan çok güzel. Burada e, Sansevieria Paşa Kılıcı var. O da elli dokuz doksan. Büyük kaktüsler var. Tekli otuz altı doksan. Burada yine minik bitkiler var arkadaşlar. E, sukulentler on iki doksan.
Şurada mini Telgraf Pink Lady'ler var yukarıda.
Şöyle güzel bir şey bulursak yine alırız buradan.
Şu güzel değil mi?
Ondan bizde var galiba.
Ha bizde var evet.
Şunlar yine böyle dekoratif saksıda olanlar.
Şu kaktüs hayatım, şu kaktüs büyüyünce böyle olacak değil mi?
Hah.
Şu kaktüs.
Bence olmayacak. O farklı.
Böyle olacaksa almayacağım çünkü. Bunu ben seviyorum, güzel durmuyor.
Şöyle fiyatını göstereyim. Bunlar dokuz doksan arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Yakınınızda Migros varsa gelip bakabilirsiniz. Gerçekten e, çok sağlıksız değil. Bir de galiba hep yeni gelmiş bunlar. Şu kalanşoların falan renklerini göstereyim. Evet. Bunlar falan çok canlı duruyorlar yani. Hani böyle ölmüş değiller. Burada on dört doksan yazmışlar sukulentlere.
Bu kaplar daha güzeldi bence.
Bunlar kötü olmuşlar. Geçen sefer geldiğimizde olabilir bunlar yine.
Evet, oradan beri kalanlar bunlar büyük ihtimal.
Evet evet onlar olabilir. Bunlar on dört doksan arkadaşlar.
Saksı taraflarını gösterelim istersen.
Saksı taraflarına bakalım. Yeni bir şey var mı?
Kısa bir göz gezdirelim.
Ama şurada şey var galiba. Bitki bakım şeyleri.
Aynen, bitki bakımları var.
İşte yetiştirme setleri. İpek e, böceği yetiştirme seti. Maydanoz, işte başka ne var? Fesleğen ve benzeri arkadaşlar. Böyle yetiştirme setleri var. Burada da siz sadece sulayın diye bir şey var.
Roka.
Büyük ihtimal saksı gibi. İçinde bitkinin tohumları var.
Sadece açıp suluyorsunuz. Baksana öyle hepsi var hayatım.
Aa, şu altta minik bir bakım seti var. Bunlar çok tatlı. Yanında bir tane çiçeği var ama onlar büyük ihtimal kötü olmuşlardır arkadaşlar. O yüzden onları hiç şey yapmam.
Bunlar çok iyi. Bak biber, domates, tere, roka. Direkt koyuyorsun, suluyorsun. İçine fide çıkartıyor, büyüyor büyük ihtimal.
Evet, on altı doksan fiyatları.
Şurada da diğerleri var bak. Domates, turp, biber, fesleğen, kekik, salatalık.
Burada da tohumlar var. Şöyle göstereyim. İhtiyacı olan, almak isteyen varsa. Bu kap, bu kaptaki bitkileri tavsiye etmem arkadaşlar.
Bahçesi olanlar çok güzel.
Bunlar e, oksijensizlikten ölüyorlar. Çok kötü oluyorlar. Belki eve gidince ölürler. Burada öyle durmazlar ama.
Şöyle yeni saksı gelmiş mi bakalım. Yeni saksı gelmemiş gibi. Ama böyle bir indirim var galiba. İşte yirmi dokuz doksandan yirmi doksan üç.
Ha evet. Evet baksana bunlar da bayağı yüz liradan yetmiş liraymış şunlar. Ama plastik, bunların demiri çok güzel.
Hmm. Bunlar bir de çok çirkin duruyorlar ya.
Evet, demirleri çok güzel. Demirlerini bulursak alalım.
Şöyle saksıların fiyatlarını göstereyim. Çok ince ince girmeyeyim arkadaşlar. Şöyle orkide saksıları on üç doksan.
Orkide saksısı.
Büyükleri var altta. Onlar da otuz dört doksan üç. Şöyle fiyatları kırk bir. Burada minikler var. Sanki şunlar yoktular değil mi geçen sefer?
Efendim?
Bunlar yoktu sanki geçen sefer.
Aynen bunlar yeni. Metal, demir, bunlar teneke bak, bunlar yoktu.
Evet, bunlar gelmişler.
Çok tatlı duruyor.
Bunlar içine saksı koyarsınız.
Plastik saksı koyacaksınız içine.
Evet evet.
Bu görüntü amaç, dekor amaçlı duracak.
Evet, sakın bitkilerinizi bunları şey yapmayın.
Tatlıymış bence.
Bakacaksanız da şöyle içine altından delik açın arkadaşlar. Öyle bakın. Sakın kendi başına bakmayın. Şöyle işte otuz dört doksan üç diyor. kırk sekiz doksan üç diyor. Boy boy renk renk değişiyor fiyatları. Şöyle büyükler var.
O büyük
Bunların fiyatları geçen sefer söylemiştim zaten. Değişmemiştir büyük ihtimalle.
topraklar hakkında birkaç bilgi verelim. Topraklara doğru git istersen.
Evet. Şurada seramik saksılar var. Bunları da şöyle yavaşça göstereyim. Bunlar toprak saksı arkadaşlar. Boyamışlar bunları. Bunlar toprak. Şunlar seramik.
Şunlar,
Şöyle fiyatları işte kırk sekiz doksan üç.
şunlardan bizde var işte bak şunlardan.
Evet, bizim alokasyaları koyduğumuz saksılar, seramik saksılar. Kirliyesinde bitki bakmak isterseniz seramik saksılar çok güzel oluyor gerçekten. O zaman tavsiye ederim. Şöyle. Çeşitli renklerde, desenlerde, şekillerde arkadaşlar.
Bizim önceden marketten aldığımız topraklar hakkında bir olay yaşamıştık. Onu anlat istersen.
<laughs> Evet evet şöyle bir şey olmuştu. Biz marketten böyle toprak aldık. Biz de normal işte şoktan falan almış olabiliriz, hatırlamıyorum. Ee, bütün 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 evi sinekler bastı arkadaşlar.
Marketlerde satılanlar iyi olmuyor. Evet.
Bütün evi sinekler bastı. Bunların içinde e, sinek yumurtaları var büyük ihtimal. E, bunlar evde işte güzel ortam bulunca, sulanınca filan bunlardan hep sinek çıkıyor. Bir tane bir tane evet evet bir tane serada çalışan abla şey demişti.
Mümkünse çiçekçilerden alsınlar.
Yani çimleri biçiyorlar, direkt işte çuvalın içine koyuyorlar, çürütüyorlar, torf diye satıyorlar. Hani bu ne kadar bitkiye iyi gelebilir yani. Hani tamam vitamini falan da olsun. Yani içeride zaten böcek olma ihtimali çok yüksek. O yüzden e, yani yakınınızda sera varsa tavsiye ederim. Seradan açık olan topraklardan alın kesinlikle.
Sera ve çiçekçilerden alın. Böyle marketlerden almasınlar.
Aynen, marketlerden tavsiye etmem. Migros da aynı bence. E, işte Şok'tur falan filan onlar da aynı.
Aynen, çoğu aynı. Çünkü fiyatlarından da falan belli oluyor.
Şöyle bunlar on iki doksan beş. Şurada var bunlar da. O da balkon teras bitkileri diyor. Bu da başka bir marka zannımca. Bu da on dört doksan beş. Şöyle şurada yine bitki bakım malzemeleri var galiba. Bakalım.
Perlit, kokoplit, kirvilyesi falan var.
İnce tanecikli torf. Mesela böyle paketlerden alabilirsiniz.
Evet, bunlar olabilir.
Bunlar olabilir. Ya bunları görüyorsunuz zaten. Kaliteli olduğu belli. Gördünüz mü?
Kum gibi aynı, çok güzel, kaliteli yani.
Evet evet. Kaktüs sukulent toprağı.
Evet. Aşağıda bak kil bilyesi var. Şurada kokoplit var.
Ee, bir litre dokuz doksan. Vermikülit.
Bir de şöyle minnak şeylerimiz var.
Perlit. Arkadaşlar internetteki fiyatlarını ben söyleyeyim. Kocaman biz yirmi litrelik falan alıyoruz. yirmi liraya, yirmi beş liraya. Mesela perliti o şekilde aldık. Ee, kil bilyesini biz e, kırk litre diye, kırk litreyi biz e, kırk liraya falan mı aldık?
kırk litre almıştık. kırk ila altmış lira arası bir şeydi. kırk elli lira bir şeydi.
Aynen işte kırk elli lira bir şeydi. Yani buradakiler çok pahalı. Şekilleri çok güzel. Benim aldığım şekilleri bu kadar güzel değil. Şekile önem veriyorsanız yine internette de güzel şekilli olanlar var. Fiyatları fark ediyor tabii. Şöyle bunlar da e, toprak malzemeleri. Şöyle minik sulama aparatı gibi diyeyim.
Hmm, çok tatlı.
Şunlar yine minik seramikler.
Bir yerde kuru bitkiler de var. Dekoratif herhalde şunlar.
Bunlar aynen kuru, kuru bitkiler.
Lavanta. Şurada da şeyler var. Süsleri var.
Şöyle. Şurada bitirelim arkadaşlar. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. İnşallah faydalı olmuştur. Belki bazılarınız bakmak ister, gitmek ister. Yeni gelen bitkiler olmuş. O yüzden çekim yaptım arkadaşlar. Geçen seferkinden farklı bitkiler. Bir kısmı hani çok az bir kısmı aynıydı ama diğerleri hep yeni gelmiş. Ee, kanalıma abone değilseniz hala abone olursanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Videomu paylaşırsanız e, çok çok mutlu olurum. Tekrardan bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.